Pırasalı böreğimi yaptım. Tepsiye de doldurdum. Böyle hamurlarımın yanındaki fazla sıvı yağlardan alıyorum. Yağlıyorum. Sade sıvı yağ, başka bir şey de kullanmıyorum. Her tarafına gelecek şekilde yağlama yapıyoruz. Çıtır çıtır börekler olmasını istiyoruz. Yoğurt koyarsak yumuşak olur. Yumuşak da istemiyorum. Onun için sade sıvı yağ kullandım. Evet, yağlama işlemi de bitti. Fırına veriyorum böreğimi.